Hepinize merhabalar. Bugün Kumtel markasının manuel Airfryer modelini inceleyeceğiz. Şöyle ürünü size detaylı bir şekilde göstereyim. Üst kısımda zaten manuel olduğu için bütün ürünlerde nasıl pişirileceği, kaç dakika pişirileceği yazıyor. Şöyle ürünümüzün arka kısmını göstereyim sizlere çevirip. Arkasında bir kablolama bulunuyor. Kablolamayı bu şekilde toplu bir şekilde tutabiliyorsunuz veya kullanacağınız zaman açabiliyorsunuz. Ürünümüzün burada hava giriş ve çıkış yerleri bulunuyor. Buradan aldığı ısıyı dışarıya veriyor. Onun dışında ürünümüz yuvarlak bir model. Yani daire şeklinde gözüken bir model. Şöyle tepeden de göstereyim sizlere. Şimdi ürünümüzün kapağını bir açalım. Bu arada 5,5 litre hacme sahip. Şu şekilde detaylı göstermeye çalışıyorum sizlere. Ürünümüzün bu ızgaraları güzel bir şekilde çıkartılıp yıkanabiliyor. Onu da göstermeye çalışacağım ama tek elle çekim biraz zor oluyor. Şuradan bunu çektiğimizde ürünümüzün alt kısmı ayrılabiliyor. Yani bu aslında şuradaki ray kısmına giriş çıkış yeri ve bunları burada kolay bir şekilde temizleyebiliyorsunuz. Şu ızgara kısmını ve burada zaten içinde de açık rezidans bir ısıtıcı bulunuyor ve şurasında gözüktüğü gibi daha da yakından çekecek olursam bir fan gözüküyor. O fanla birlikte pişirme sağlıyor. Ürünümüzün kurulumu çok kolay. Bu şekilde hizmet sağlıyoruz. Yani bunu ileriye ittiğimizde direkt kapanmış oluyor ürünümüz. Tek elle dediğim gibi biraz zor olmuş oluyor. Burada ısıtıcı ayarlarımız var. 80'den 200 dereceye kadar ısıtma yapabiliyorsunuz. Burası ısı ayarıdır. Fırınlarda olduğu gibi. Burası da dakika ayarı. Dakikamızda 10 dakikadan başlar, 60 dakikaya kadar hizmet verir. Şimdi bu ürünü nasıl kullanıyoruz? Şöyle söyleyeyim. Mesela diyelim bir kek yapacaksınız. Manuel mod olduğu için bunda 8 ve 10 dakika arası 180 derece diyeceksiniz. Yani şunu 180 dereceye alacağız. Ve buradaki süreyi de göz kararı 10 dakika burası oluyor ya. Mesela 10 dakikada yapacaksanız buraya, ama daha düşüğe getirmek isterseniz de şöyle 8 dakika olarak gözükmese de göz kararıyla ayarlayabilirsiniz. Ürünümüz böyle tık tık diye bir ses yapar. Yani burası dolduğunda sıfıra kendisi gelir ve burası da kendimiz döndürerek getiriyoruz. Ama süre kendisi tık olarak atıyor. Ürünün mesela pişip pişmediğini böyle açıp hani içine bakıp tekrardan kapatıp ürünün kapağını kapattıktan sonra devam edebiliyorsunuz. 1500 watt bir güç tüketimi bulunuyor. 4.7 kilogramda bir ağırlığı var. Aslında hafif bir ürün baktığınızda tek elle bile hareket ettirebiliyorsunuz. Kapatmak istediğimizde açtığımızda bu şekilde, kapattığımızda da böyle bir ses geliyor.
Gördüğünüz gibi ürünümüzün zaten manuel mod olduğu için anlatacaklarım bu kadar. Şöyle bir bilgi vereyim sizlere. Ben 150 derecede 8 dakikada yumurta haşlıyorum ve gerçekten kayısı kıvamında yumurtalar çıkıyor. Ürünün zaten buradaki görmüş olduğunuz gibi bütün bilgilerini kontrol edebiliyorsunuz. Aslında manuel olması bir yandan iyi. Bununla ilgili daha kolay bir kullanımı olmuş oluyor. Bu şekilde açıp kapamayla birlikte ürün gerçekten hem az tüketim sağlıyor ve tüketim olarak enerji tüketimi az olduğundan dolayı da hem elektrik faturasına çok fazla yansımalar yapmıyor ve güzel bir şekilde de pişiriyor. Bir de ürün biraz da böyle hani modern duruyor aslında. Çok fazla hep kare modelleri gördüğümüz için bu biraz daha yuvarlak bir model olduğundan dolayı daha böyle şık durabiliyor masanızda. Bu ürün incelememiz de böyleydi. Daha sonrasında bunlarla ilgili bir pişirme videoları da çekeceğim sizlere. Biz bunu şu anda çalıştığımız dükkanda kullanıyoruz ve çekmek istedim. Bu arada şuralarında parmak izleri kalabiliyor. Bu ayrı bir şey. Bunu biz kullandığımız için biraz hasarlı olabilir. Ama mesela parmak izlerini biraz bırakıyor ürün, görmüş olduğunuz gibi. Şu kısımda çok fazla olmuyor mat olduğundan dolayı ve burası da krom şeklinde bir plastikten oluşuyor. Alt kısmını da hemen göstereyim sizlere. Döndürebilirsem tek elimle. Alt kısımda da herhangi bir yere koyduğunuzda herhangi bir çizilme yapmaması için burada zaten model numarası ve şuradaki plastik yerler bizleri karşılıyor. Görmüş olduğunuz gibi bu plastikler herhangi bir kaymaya sebep vermiyor ve sabit bir şekilde tutabiliyorsunuz. Zaten ondan dolayı ben tek elle bu ürünün açıp kapamasını yapabiliyorum. Şöyle tekrardan sizlere bir göstereyim hemen. Gördüğünüz gibi açtım. Çok rahat bir şekilde raylı bir sistem olduğu için tekrar kapattığımda bu şekilde kapanıyor. Ürünümüzün incelemesi bu kadardı. 1900-2000 TL bandında alınabilecek en iyi Airfryer modellerinden bir tanesi. Biz kullandığımız için ben bunu paylaşıyorum. Ürünümüzün incelemesi bu kadardı. Sormak istediğiniz sorular olursa yorumlar kısmında sorabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.